Gurbetteki ailem diye bir projem yapıyoruz. Yurttaki bütün öğrencileri sistem üzerinden önce valiniz her gün on kişiyi, bütün Erzincan halkı da kız çocuğu olanlar kız çocuklarını, erkek çocuğu olanlar erkek çocuklarını iftara alıyor. Yani artık iftarları yurtta falan yapmayacaksınız. Bak bunun da müjdesini vermiş olayım. Çok güzel diyaloglar gelişiyor orada. Aynı zamanda da yurtlarımızdaki yemeklerin dışında beş noktada da iftar veriyoruz. Sisteme giriyoruz. Yemekleri, menüleri gösteriyoruz. Siz beğeniyorsanız gelip orada iftarınızı yapıp gidiyorsunuz. Kültürel olarak, geziler olarak, konserler olarak, söyleşiler olarak bize iletmek istediğiniz, Sayın Valim biz şu yazar gelse iyi olur, bunu da istiyoruz dediğiniz her şeyi biz elimizden geldiğince yapmaya çalışacağız. Şu anda kahvaltılarımız dağıtıldı. Bizim Erzincan'ımızın biliyorsunuz en önemli sabah kahvaltısı tulum peyniri ve lavaş. Bir de bizim cimin üzümümüz var. Sadece Erzincan'da yetişiyor. Eylül'ün sonuyla Ekim'in sonuna kadar onları da size ikram edeceğiz. Teşekkürlerimi sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Tekrar Can Erzincan'a hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Rabbim kalbinize dert, keder, hüzün vermesin diyorum. Afiyet olsun.